Bizler Birleşik Kamu-İş Sendikası'nın üyeleri ve orada örgütlü sendikanın içinde de Hepimizin Sendikası grubu adına buradayız. Öğretmenleriz, doktoruz, mühendisiz. Sizin işte o yiğit anamızın Batsın Kürdistan'ınız çığlığı ve konuşması kulaklarımızda çınlıyor hala. Ve o an itibariyle yüreğimiz, kalbimiz Diyarbakır'ımızda atıyor. Ama bunu bir şekilde bedenimizle de burada olmamız gerektiğine inandık. Arkadaşlarımızla beraber birlikte değerlendirdik ve dedik ki 21 Eylül'de biz Diyarbakır'ımıza o eli öpülesi, yüreği yanık analarımızın, babalarımızın yanına gitmeliyiz. Onların acılarını paylaşmalıyız. Acılarına ortak olmalıyız ve desteğimizi sunmalıyız. O nedenle buradayız. Hepinizin o koca yüreğinden ana olarak, öncelikle analarımın koca yüreğinden teker teker öpüyorum. Babalarımın yüreğinden teker teker öpüyorum. Baş tacısınız, sizi de gurur duyuyorum. Çünkü siz Türkiye'nin birlik ve bütünlüğüne hizmet ediyorsunuz. Esası şudur arkadaşlar. Batsın Kürdistan'ınız diyerek bir işareti veriyorsunuz. Nedir o işaret? Amerika Birleşik Devletleri'nin, o emperyalist ülkenin planlarını, projelerini ve onun kara gücü olan PKK'yı deşifre ediyorsunuz. Ve tüm Türkiye halkına, tüm dünyaya bunu gösteriyorsunuz. Türkiye Kurtuluş Savaşı'nı yaşamış, bağımsızlık mücadelesini vermiş bir ülkedeyiz. İşte bu analarımız her biri Kara Fatma, Nene Hatun, Asker Saime. Bizler de buradayız. Her birimiz öyleyiz. O mücadele yine günümüzde de emperyalizme karşı mücadelenin örneğidir. Burada oturma eylemi son derece önemlidir. Son derece doğru bir adreste oturuyorlar analarımız, babalarımız. Sizleri yeniden yeniden defalarca kutluyoruz. Gurur duyuyoruz. Siz Türkiye'yi tekrar yeniden birlik ve bütünlüğe, Türkiye'nin dirliğine hizmet ediyorsunuz. Göreceğiz ki Türkiye buradan birlik ve dirlik içerisinde yeniden ayağa kalkacak ve bu şer yuvası dağılacak.
Gençlerimiz, çocuklarımız kandırılamayacak. O çocuklarımıza da sesleniyorum buradan. Çocuklarımızı kandırıldıkları açık. Gelsinler analarımıza, Kucağına, devletimize teslim olsunlar.
Size mi?
Birlik ve bütünlük içerisinde bu Türkiye hepimize yetecek bir ülke. Bu ülke hepimizin. Çünkü Türk de biziz, Kürt de biziz. Hepimiz Türk milletiyiz diyoruz. Hepimiz biriz diyoruz. Ve o çocuklarımız Amerika'nın kurşununu tutmasın. Kalem tutsun. Her biri doktor olsun, öğretmen olsun, mühendis olsun. Bu analarımızın artık o ağlayan yüreği sussun, gözyaşları dinsin. Ana dediğimiz şey ana doğurgandır, ana korur, ana vatandır. İşte analarımız vatanımızı temsil ediyor, vatan nöbetindeler. Tekrar hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.